Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öyle kutuyu açıyoruz. Evet, çok heyecanlıyım. Hadi. 9 yazdı. Başka bir şey verecek inşallah. Oha. Oha. Nani açtım. Efsane bir karakter çıkıyor. Sandy. Gözümü kapattım. 9. Hadi be. Yine hediyede ne var? 10 kredi ne yapayım ben ya? Çok iyi ya. Hep bu anı bekliyordum. Ve 38 karakter. 38, 38, 38. 8, 8, 8, 38, 38, 38. Yarın ne geliyor? Yarın da Mortis'in hiper şarjı geliyor. Uy. Puan. 300. Ben tek bunu açmak söylemiştim. O zaman görüşürüz.